Beraber oturan yolcumuz var mı?
Türkiye'nin dört bir yanında artan koronavirüs vakalarını önlemek için ekiplerin denetimleri artarak devam ediyor. Buna rağmen maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymayan vatandaşlar hem kendi hayatlarını hem de başkalarının hayatını tehlikeye atıyor. İstanbul'da jandarma şehirler arası otobüsleri denetledi. Kuzey Marmara Otoyolu Fenertepe gişelerde yapılan denetimde salgın önlemleri kontrol edildi.
H E S kodsuz kesinlikle bilet satışı gerçekleştirmiyoruz. Evet. Kurallara uyduğunuz için teşekkür ederim. Sağlığımız için, hepimiz için lütfen kurallara uyalım.
Bursa'da polisin yaptığı denetimlerde maske takmadıkları görülen otuz altı kişiye toplam otuz iki bin dört yüz lira idari para cezası uygulandı. Pek çok iş yeri hakkında ruhsatsız oldukları gerekçesiyle yasal işlem başlatıldı.
Neden karantinadayken dışarıdaydınız?
Kayseri'de karantinada olması gereken bir genç polis denetiminde yakalandı. Yakalanan genç çağrılan ambulansla Kredi Yurtlar Kurumu yurduna götürüldü. Erzurum'da ise ev karantinasına uymayan kişiler için çat kapı timi kuruldu. Çat kapı timi ev karantinasına uymayanları tek tek yakalayıp yurtlara yerleştiriyor. Yurtlarda gönüllü kalanlar da var, çarşı pazarda gezerken yakayı ele verenler de. Mardin'de ise mutlu bir olay yaşandı. Alzheimer, tansiyon ve şeker hastası doksan beş yaşındaki kadın koronavirüsü yenmeyi başardı.
Güneşe değil de şeye alalım.
doksan beş yaşındaki İlhan Ensari kırk dört gün boyunca hastanede tedavi gördükten sonra hastalığı yendi. on yıldır yatalak olan, aynı zamanda uzun süredir karnındaki hortumla beslenebilen İlhan teyze alkışlarla taburcu edildi.
Allah devletimize var etsin.
Aylardır ölümü göze alarak salgınla mücadele eden, hayat kurtarmak için şehitler veren doktorlarsa gençlere seslendi. Bartın Devlet Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı Doktor Burçin Sanlı durumu özetledi.
Bana bir şey olmaz olsaydı e, biz sağlık çalışanlarından kayıplar vermezdik. Sosyal mesafemiz minimum bir buçuk metreyi korumamız gerekiyor. Maskemizi takmamız gerekiyor. Temizliğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yani suya sabuna dokunmamız gerekiyor.
Yoğun bakım uzmanı Doktor Faruk Seçkin Yücesoy gençlere durumun ciddiyetini hatırlattı.
O takmadığı için maskeyi, hiç tanımadığı bir insan yoğun bakımda can çekişiyor. Baş başa gereksiz yere hiç önemli olmadığı halde bir saat kafede karşılıklı oturduğu için farkında olmadan başka insanların ölümüne sebep oluyor maalesef. Yani bu beni bulmaz demeyeceksiniz. Bu bana gelmeyebilir demeyeceksiniz. Ben gencim demeyeceksiniz. Kendiniz için olmasa bile başkaları için vicdanen maskeyi ve mesafeyi takma korumalıyız.